Şam ehlinden. Şam neresi? İstanbul'a kadar olan bölgeye Şam denir. Hicaz ayrıdır, Şam ayrıdır. Şam, İstanbul'u içine alan bölgeye denir. Şam ehlinden sayıları Bedir ashabının sayıları kadar üç yüz on beş kişidir. Bazı rivayette üç yüz on üç, bazılarında üç yüz on, bazılarında üç yüz on beş. Kendisi istemediği halde ona biat ederler diyor. Mehdi istemez diyor. O da onlarla birlikte makamın yanında iki rekat namaz kıldıktan sonra minbere çıkar. Sürekli Mehdi'nin iki rekat kılacağı namazdan bahsediyor hadislerde. Hep iki rekat, hep iki rekat olarak geçer.
Maşallah.
Mehdi diyor ki iki rekat namaz kıldıktan sonra. Ama nasıl çıkıyor Mehdi bak. Mehdi, e, insanlar diyor, insanlar Mehdi'yi arar. Demek ki Mehdi aranacakmış. Bunu kim söylüyor? Peygamberimiz söylüyor. İnsanlar Mehdi'yi arar. E o yüzden, o yüzden de biz de Mehdi'yi arıyoruz.
Evet.
Bunu ben söylemiyorum, Peygamberimiz söylüyor. Mehdi, insanlar Mehdi'yi arar diyor. Peygamberin emri. Mehdi'yi arar. Bir kısım yobazlar direniyorlar. E, a, diyor, Mehdi'yi arar diyor Resulullah. İnsanlar Mehdi'yi arar. O, yani Mehdi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bayrağı nerede? Topkapı'da. İle insanların başlarına bela üzerine bela yağdı. Şu an ne? Her gün bir bela görüyor muyuz?
Evet. Evet. Tabii.
Ha. Ve onun çıkışından, Mehdi'nin çıkışından ümit kesildiği bir sırada, bak ayrı bir hadis bu. Ümit kesilecek Mehdi'den. Mehdi'nin çıkış alameti. Kesildiği bir sırada zuhur eder. İki rekat namaz kılar. Bak yine bunu söylüyor. İki rekat namaz kılar. Mehdi'nin bir vasfı. Namazdan dönünce şöyle der. Ey insanlar! Ümmeti Muhammed ve bilhassa onun ehli beyti, kendini kastediyor tabii. Çok belalar gördü. Ama nezaketli birisi olduğu için Mehdi, ben çok bela gördüm, çok çile çektim demiyor.
Evet.
Bilhassa diyor, Resulullah'ın ehli beyti diyor. E, kendisi seyit zaten, o da ehli beyt.
Maşallah.
E, çok belalar gördü. Ve bizler, sonra bak açıkça söylüyor, bizler, kendini dahil ediyor, kahır ve haksızlığa maruz kaldık. Haksızlık nasıl? Mahkemelerde, sokakta, basında, radyolarda, televizyonlarda kahır ve haksızlığa maruz kaldık diye Mehdi açıklamada bulunacak diyor Resulullah. Bizler diyor. Kendini dahil ederek söylüyor.